Bayrak hassasiyetini gösteren bir görüntü getireceğiz ekrana. Pendik'te bir temizlik işçisi temizlik yaptığı sırada kaldırıma çöplerle birlikte atılmış Türk bayrağını görünce duruma kayıtsız kalamadı. Temizlik işçisinin Türk bayrağını yerden alıp katlayıp muhafaza ettiği anlar sosyal medyada büyük beğeni aldı.
Temizlik işçisinin Türk bayrağı hassasiyeti izleyenleri duygulandırdı. Pendik Belediyesi'nde görevli bir temizlik işçisi temizlik yaptığı esnada kaldırımda çöplerle beraber atılmış bir Türk bayrağı olduğunu fark etti. Duruma kayıtsız kalamayan temizlik işçisi Türk bayrağını atıldığı yerden alıp silkeledi, katladı ve muhafaza etti.
Bayrak mı atmışlar abi?
Bayrağı da atmışlar ya. Yazık günah. Ayıp ya. Bir tane de burada var. Neyse orası güzel. Buna yıkayalım da koyalım şantiyeye.
Duyarlı temizlik işçisinin yere atılan Türk bayrağını yerden aldığı anlar sosyal medyada büyük beğeni topladı.